28 Ağustos 2023 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, henüz fark etmeseniz bile size olan aşkının büyüklüğünü görünce şaşıracağınız birisi var. Sevgili Boğa burçları, bugünlerde oldukça duygusal ve hassas olabilirsiniz. Sevgili İkizler burçları, çevrenizden birisinin size olan aşkını anlayabileceğiniz bir paylaşımı sizi çok şaşırtacak. Sevgili Yengeç burçları, huzursuz ve gergin olsanız bile yaşam enerjiniz yükseliyor. Sevgili Aslan burçları, sizi gönlünde başkalarından çok ayrı bir yerde tutan karşı cinsten birisi var. Sevgili Başak burçları, size karşı başkalarından çok farklı, değeriniz büyük. Sevgili Terazi burçları, sizi kaybettiği günden beri yüzü hiç gülmeyen birisi var. Sevgili Akrep burçları, siz yanında yokken hep sizi düşünüyor. Sevgili Yay burçları, etrafınızda hareketlerinizi adım adım takip eden birisi var. Sevgili Oğlak burçları, ilacı sadece sizde olan bir dertten muzdarip birisi var. Sevgili Kova burçları, siz istemeseniz de etrafınızdaki birçok kişinin ilgisini üzerinize çekeceksiniz. Sevgili Balık burçları, aşk hayatınızda kara bulutlar dağılıyor, sizin için yeniden mutlu olma zamanı. Günün sözü. Her zaman başarılı olursan, hayatın rutine biner ve duyguların körelir. Koç burcu yorumu açıklaması. Henüz fark etmeseniz bile size olan aşkının büyüklüğünü görünce şaşıracağınız birisi var. Karşınızdaki kişi size olan aşkını şimdiden fark etmiş durumda, ancak siz henüz bunun farkında değilsiniz. İlerleyen zamanlarda bu kişinin duygularını daha net göreceksiniz ve şaşıracaksınız. Boğa burcu yorumu açıklaması. Son günlerde duygusal ve hassas bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Bu süreçte kendinizi daha fazla anlayışla karşılayarak, duygularınızı yönetmeye çalışın. Kendinizi rahatlatacak aktivitelere zaman ayırmak ve kendinizi sevdiğiniz şeylere odaklamak size iyi gelecektir.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Çevrenizden birisinin size olan aşkını anlayabileceğiniz bir paylaşımı sizi çok şaşırtacak. Etrafınızdaki bir kişinin size olan aşkını veya ilgisini ifade eden bir paylaşım sizi şaşırtabilir. Bu paylaşım, size olan duyguları daha net bir şekilde anlamanızı sağlayabilir ve ilişkinizin ilerlemesine katkıda bulunabilir. Bu durumu dikkatle takip edin ve içgüdülerinizi dinleyerek nasıl ilerlemek istediğinizi belirleyin. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Huzursuz veya gergin hissetseniz bile, yaşam enerjinizin yükseldiğini fark edin. Bu durum, içsel motivasyonunuzun ve canlılığınızın arttığını gösterir. Bu enerjiyi yapıcı faaliyetlere yönlendirin ve kendinizi olumlu bir şekilde ifade ederek potansiyelinizi ortaya çıkarın. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, size özel birine karşı özel bir yerinin olduğunu ve onun için önemli olduğunuzu ifade eder. Karşı cinsten birisi, sizi diğer insanlardan farklı bir şekilde değerlendirir ve size özel bir ilgi gösterir. Bu kişi, duygusal olarak sizin için önemli bir yerde durur ve size karşı özel bir bağ hisseder. Sizinle olan ilişkisinde farklı bir yakınlık ve samimiyet sergiler. Bu durum, size sevgi, ilgi ve değer verildiğini hissettirir. Karşınızdaki kişi sizin için önemli olduğu kadar, siz de ona değer verdiğinizi göstermek önemlidir. İlişkinizi anlayış, saygı ve sevgiyle beslemek, bu özel bağın güçlenmesine katkı sağlayacaktır. Başak Burcu yorumu açıklaması. Size karşı başkalarından çok farklı, değeriniz büyük. Sevdiğiniz kişi size karşı başkalarından farklı bir şekilde davranıyor ve size olan değeri büyük. Siz onun için önemlisiniz ve size karşı duygusal olarak bağlılık hissediyor. Bu, sizin için güçlü bir hissiyat oluşturuyor. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, bir kişinin sizi kaybettikten sonra yüzünün hiç gülmeyen bir şekilde devam ettiğinden bahsedilmektedir. Bu durum, sizin ayrılığınızın kişi üzerinde derin bir etki bıraktığını ve mutluluğunu kaybettiğini göstermektedir. Bu kişi, sizin varlığınızın yokluğunda mutsuzluk ve hüzün içinde olabilir. Bu durumu değerlendirmek ve yönetmek için, iletişim kurmak ve karşılıklı duyguları anlamak önemlidir.
Bu kişiye destek ve anlayış göstermek, onun duygusal iyileşme sürecinde yardımcı olabilir. Bu cümlede, bir kişinin sizi kaybettikten sonra yüzünün hiç gülmeyen bir şekilde devam ettiğinden bahsedilmektedir. Bu durum, sizin ayrılığınızın kişi üzerinde derin bir etki bıraktığını ve mutluluğunu kaybettiğini göstermektedir. Bu kişi, sizin varlığınızın yokluğunda mutsuzluk ve hüzün içinde olabilir. Bu durumu değerlendirmek ve yönetmek için, iletişim kurmak ve karşılıklı duyguları anlamak önemlidir. Bu kişiye destek ve anlayış göstermek, onun duygusal iyileşme sürecinde yardımcı olabilir. Ancak, bu konuda son kararın size ait olduğunu unutmayın. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Siz yanında yokken hep sizi düşünüyor. Sevdiğiniz kişi, sizinle ayrı olduğu zamanlarda bile sürekli olarak sizi düşünüyor. Sizin varlığınız ve sizinle olan bağı onun için önemlidir ve sizinle ilgili düşünceleri sürekli olarak zihninde yer alır. Yay burcu yorumu açıklaması. Etrafınızda sizinle ilgilenen ve hareketlerinizi adım adım takip eden birisi olduğunu fark edeceksiniz. Bu kişi sizi dikkatle gözlemliyor ve sizinle ilgili bilgi topluyor olabilir. Bu durum sizi şaşırtabilir veya tedirgin edebilir. Dikkatli olmanız ve kendinizi korumanız önemlidir. Sizden habersiz şekilde hareket ettiğinizi düşünüyorsanız, güvenliğiniz ve gizliliğiniz konusunda önlemler almanızda fayda var. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. İlacı sadece sizde olan bir dertten muzdarip birisi var. Bu kişi sizinle birlikte olmadığında bir eksiklik veya rahatsızlık hissediyor. Sizin varlığınızın onun için bir çözüm olduğunu düşünüyor ve sizin yanınızda olmadığınızda dertlerinden muzdarip oluyor. Kova burcu yorumu açıklaması. Siz istemeseniz bile, çevrenizdeki birçok kişinin ilgisini üzerinize çekeceksiniz. İçsel çekiciliğiniz, yetenekleriniz veya kişilik özellikleriniz başkalarının dikkatini çekecek ve size ilgi duyacaklar. Bu durumu kabul edin ve bu ilgiyi nasıl yöneteceğinizi belirlemek için sağlıklı sınırlar oluşturun. Balık burcu yorumu açıklaması. Yaşadığınız olumsuzluklar ve sıkıntılar artık geride kalıyor. Aşk hayatınızdaki olumsuz etkiler azalacak ve yeniden mutlu olabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. İçinizdeki huzur ve sevgiyle birlikte, ilişkinizdeki olumlu değişimleri göreceksiniz.
Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.